Rıfat Ilgaz'ın kaleme aldığı Hababam Sınıfı serisinin oyuncuları Ahmet Arıman, Teoman Ayık ve Tuncay Akça, kurdukları Hababam Vokal Grubu ile mahkemelik oldu. Ilgaz'ın ailesi, Yeşilçam'ın üç usta oyuncusuna dava açtı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hababam Vokal Grubu davalık oldu. Rıfat Ilgaz'ın kaleme aldığı Hababam Sınıfı, çok sevilince yetmişli yıllarda beyaz perdeye uyarlandı. Kemal Sunal, Tarık Akan, Münir Özkul, Adile Naşit gibi oyuncuların da rol aldığı Hababam Sınıfı serisi Yeşilçam'ın en çok izlenenleri arasına girdi. Hababam Sınıfı'nın unutulmaz sahneleri arasında, öğrencilerin her dönem sonunda sahneye çıktığı Hababam Vokal Grubu da vardı. Filmin oyuncuları Hayta İsmail diye tanınan Ahmet Arıman, Teoman Ayık ve Tuncay Akça yıllar sonra bir araya gelerek Hababam Vokal Grubu'nu yeniden canlandırdı. Ilgaz'ın ailesi, Hababam Sınıfı markasını, Hababam Sınıfı Vokal Grubu adı altında kullanarak marka hakkına tecavüz ettikleri iddiasıyla Arıman, Ayık ve Akça'ya dava açtı. İki marka arasında benzerlik olduğunu iddia eden Rıfat Ilgaz'ın ailesi, şimdilik üç bin lira maddi tazminat ile, Hababam Vokal Grubu adlı sitelere erişimin engellenmesini talep etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.